Merhaba sevgili boğalar. Bugün kısa bir seyahat, gezi veya tatile çıkmak için son derece uygundur. Eğer bunu yapma imkanınız yoksa kendinize yeni ilgi alanları yaratacak olan programlara katılmayı da düşünebilirsiniz. Bugün yirmi Aralık iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay sabah ve öğle saatlerinde Terazi burcundaki Mars'la karşıt açı yapacak. Ruh halimiz gergin ve huzursuz olabilir. Çabuk sinirlenebileceğimiz, öfkelenebileceğimiz bu saatlerde özellikle ilişkilerde dengeli ve uyumlu olmaya çalışmalıyız. Kişisel isteklerimiz ve karşımızdaki kişinin beklentileri arasında çatışmalar meydana gelebilir. Fiziksel hareketlerde de temkinli olmalıyız. Kaza ve sakarlıklar oluşabilir. Baş, bel, eklem ağrıları, migren sorunları nüksedebilir. Akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Güneş'le üçgen açı yapmaya başlayacak. Gergin enerjiler dağılıp daha iyimser ve neşeli hissedebiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz ve sosyal faaliyetler keyif vereceğinden yeni kişilerle tanışmak için de daha hevesli davranabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.